Arkadaşlar merhaba. Vakıf finansal kiralamanın bilançosuna bakacağız. Evvela burada her şey çeyreklik ve konsolide bilançolara bakıyoruz. Sevgili arkadaşlar. Bu da diğer şirketler gibi olmadığı için sanayi şirketleri etkinliklere bakmıyoruz. Direkt faaliyetlere bakıyoruz. Net döviz pozisyonuna bakalım. 2 milyar 244 milyon 491 bin lira net döviz pozisyonu var. O da öz kaynaklarının %5.25'ine tekabül ediyor. Dövizdeki yukarı yönlü hareket şirket kısmı olumlu etkisi olur ancak bu 9. ayın 30'undaki dövizin fiyatına bakacağız. Ne kadar etkisi olur olmaz. Gelelim esas zurnanın zırt dediği yere, faaliyetlere arkadaşlar. Bakalım faaliyetler ne yapmış. Evvela videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı okuyun. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %51.1 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 56.9'a yükselmiş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %59.2 FAVÖK üretirken şu anda bu oran 20.76'ya gerilemiş. Hasılat artmış ancak FAVÖK ciddi oranda gerilemiş. Net kâra bakarsak geçen yıl 44.31'den 14.69'a gerilemiş arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. O da geçen yılla kıyaslamayacağız. Bu çeyrek 45.11 oranında öz kaynaklarını büyütmüş. Yalnız bu %30.42 oranında yeniden değerlendirme yapmış. Sevgili arkadaşlar, enflasyon muhasebesi uygulamıyor ama yeniden değerlendirme yapabiliyor. Ciddi oranda bir yeniden değerlendirme yapmış. Aslında bu 11 olması lazım. Ancak vatandaş burada malını mülkünü yeniden değerlendirmiş. Yapamaz mı? Yapar. Fark etmez. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar %70.2 iken şu anda 42.3'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 24'müş. Benim beklentim yine bir sonraki çeyrekte böyle 35-40 seviyelerinde olması sevgili arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 21.12.2021'den bu yana gördüğü en dip noktası 0.80'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %180 büyürken fiyat onun tam iki katı gitmiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 2.41, şu anda 3.94, en düşüğünün yaklaşık 1.64 kat yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.81, şu anda 1.28, o da en düşüğünün 1.57 yukarısında. Halka açıklık oranı 37.9. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de 0.04 olmuş. Zaten dolar da bir yere gitmedi, stabil kaldığı için.
Zirve fiyatımız 4.24'müş. Oradan %30 aşağıda şu anda 2.97 arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz ne kadar sürede fiyata ulaşır? Yani 2.33 %42.3 oran büyükse ne kadar sürede 2.97 olur? O da 8 ay çıkıyor. Makul bir süre bu, çok fazla değil. İkinci ölçümüz şirketin getirisiyle enflasyon ve faizin getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçmek arkadaşlar. Defter değerimiz yani hisse başına düşen öz kaynağımız 2.33, onu %42.3 oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız 98 kuruş olacak. Bunun için ne veriyoruz şirkete? 2 lira 97 kuruş. Bunu faize enflasyona katarsak 1 lira 81 kuruş un, yağ, şeker, tuz alırsanız enflasyondan kaynaklanan bir kazancınız olacak. Yani dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.84 kat. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Böyle durumlarda olmamış diyoruz. Olması için ya öz kaynakların %77.6 büyümesi lazım. Buyur bakın, kopyalayıp yapıştıralım. Öz kaynaklarımızı çoğaltalım. Bu oranda gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon ve faiz getirisi eşit oldu. Böyle durumda da biz de 2.97'nin anasının ak sütü gibi helal olduğunu söyleyeceğiz. Ama maalesef böyle bir şey yok. İkinci olasılık, fiyat burada olsaydı, yani 1.62 olsaydı biz ne diyecektik? Bakalım, fiyatımızı değiştirelim. Evet arkadaşlar, fiyat 1.62 olsaydı şirketin getirisi 98, o parayı yatırdığınızda 1.62 yatırdığınızda yine 98 kuruş para kazanacaksınız ve bir denge fiyatı olacaktı. Şimdi arkadaşlar burada iki tane denge noktamız varmış. Ya şirket %76.6 büyüyecekmiş veya fiyat 1.62'ye gerileyecekmiş ki denge noktası olsun. Biz hangisinden yanayız? Bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez elbette, doğrudur. Ama gelecek hakkında fikir verir. Bize 76.6 büyüyecek herhangi bir done gördük mü? Yok, yeniden değerlendirmeden kazanç elde ettiğini gördük değil mi? Bu sonraki çeyrekte yapamayacak zaten, onu da biliyorsunuz. Yani %30 gibi bir şey yapmıştı değil mi? Yeniden değerlendirme. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bilanço madem geleceğe fiyatlıyor, geleceğe yönelik bizim beklentimiz var mı? Yıllık %76.6 büyüyeceğine dair yok. O zaman ikinci koşul, ikinci denge noktası olan fiyat 1.62'ye gelirse denge noktası oluşacak.
Ya yarın fiyat 2.97'den 4.24'e hatta 6.24'e gidersen ne yapacaksın? Hiçbir şey yapmayacaksın. Ben bir şeye gitmez demiyorum. Etmez diyorum arkadaşlar. Etmez ama yine gidebilir mi? Evet gidebilir. 3 liralık kağıtlar 150 lira oluyorsa her şey mümkündür borsada. Borsada yalnız fiyatlar bilançoyla falan oluşmuyor. Başka dinamikler de vardır. Ancak değer her zaman fiyatı kendine çağırır. Sen ne kadar yanlış fiyatlarsan fiyatta en sonunda o değer neyse oraya gelir arkadaşlar. Bunun lamucumu yok. Kaçınılmaz sonuçtur bu. Değer çünkü değerin öyle bir karakteri var yani. Her zaman fiyatı kendine çağırır. Ucuz da fiyatlasan değerine gelir, pahalı da fiyatlasan süreç içerisinde değerine gelir. Büyük bir şey olacak. Dolayısıyla ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Fiyat alıp satmak maharet işi. Ben de o yetenek yok. İşin doğrusu bu. Beceremedim zaten. Dolayısıyla fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Ya ne yapıyorum? Değer alıp satıyorum. Değerle ilgileniyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiri araçları olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyorum. O da nedir? 1.62. Şu anda bu mal matematik bize 1.62'den her fazlası sene enflasyona ve faize ezdirir diyor. 1.63 bile sene faizi ve enflasyona ezdirir. Bu nokta sene faizi ve enflasyona ezdirmez. Buraya gelir gelmez bilmiyorum. Daha önce gelmişliği var mı? Var. Bak 0.82, 1.60 değil de 1.70'e falan gelir. Değil mi? Gelmişliği var yani. Bundan sonra gelir gelmez bilmiyoruz. Ama değer yatırım açısından cazip gözükmüyor arkadaşlar. Alternatif getiri yenemediği için cazip gözükmüyor. Bundan sonra karar senin, alırsın, satarsın, tutarsın. Kar senin, zarar da senin. Ancak olmamış, bu kadar basit. Israr etmenin de anlamı yok. Değerinin çok çok üstünde fiyatlanıyor. Hatta bırakın iskontoyu, miskontoyu, değerin üstünde fiyatlandığı için hiçbir şey de demiyorum. Olmamış diyorum. Kendinize iyi bakın.